Elazığ'da yazlık olarak kullanılan köye kamyonla gelen hırsızlar, kapı, pencere ve duvarları kırarak girdikleri on beş evi talan etti. Televizyondan peteğe, bakır kazandan çamaşır makinesine değerli gördükleri her şeyi kamyona yükleyen hırsızlar, kayıplara karıştı. Haberi aldıktan sonra koşarak evlerine gelen vatandaşlar şok geçirirken, jandarma ekipleri şüphelilerin bulunması için geniş çaplı çalışma başlattı. Olay, merkeze bağlı Gözebaşı Köyü Yeşilyurt Mezrası'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, evlerin yazlık olarak kullandığı mezrada kış gelince sadece birkaç aile kalıyor. Bunu fırsat bile hırsızlar, uygun anı kolladı ve kamyonla mezraya geldi. Kapı, pencere ve duvarları kırarak on beş eve giren hırsızlar, televizyon, petek, çamaşır makinesi, bakır kazan olmak üzere değerli buldukları ne varsa kamyona yükleyerek çalıp götürdü. Hafta sonu mezraya gelen ve evinin pencerelerinin kırılarak soyulduğunu fark eden vatandaşlardan biri durumu İl Jandarma Komutanlığı'na bildirdi. Aynı zamanda haberi aldıktan sonra koşarak evlerine gelen mezra sakinleri adeta şok geçirdi. Yaklaşık beş yüz bin liralık zararın olduğu mezrada jandarma ekipleri, hırsızlık yapılan tüm evlerde tek tek inceleme yaptı. Jandarma ekipleri, şüphelilerin yakalanması için geniş çaplı çalışma başlattı. Televizyon, çamaşır makinesi değerli olan ne varsa alıp götürmüşler. Köyde yaz aylarında ikamet ettiğini belirten Turgay Güler, şu an merkezdeyim. Kış olduğu için İstanbul'a giden komşumuz telefon açarak bahçelerimize hırsız girdiğini söyledi. Ben de gelip eve baktığımda evin alt katında girişi olan mutfak penceresinin kapısını kırıp içeri girmişler. Eve ilk bakınmamda çatıda üç parça bakır kazan ve stili götürmüşler. Evin içerisindeki yedek anahtarı alarak malzemeleri çıkartmışlar, sonra kapıyı kilitleyerek evden çıkmışlar. Benimle birlikte mahallemizde bulunan yaklaşık on beş eve girmişler. Girdikleri evlerde genelde bakır kazanları, televizyon, çamaşır makinesi değerli olan ne varsa alıp götürmüşler. Jandarma ekiplerimiz burada inceleme yapıyor. İnşallah en kısa zamanda hırsızlar tespit edilir, bizim de zararlarımız karşılanır, dedi.
Elazığ merkeze bağlı Gözebaşı köyünde yazlık bahçemde yazın ikametgah ediyordum. Şu anda Elazığ merkezdeyim. Bana İstanbul'da oturan komşum Celal Alataş telefon açıp bahçelerimize hırs, hırsız girmiş diye söyleyince ben de geldim. Gelip eve baktığımda da evin alt kat girişte mutfak penceresini kırıp içeri girmişler. Üst katta da çatının e, yine penceresini kırıp içeri girmişler. İlk baktığım tespitte çatıda üç parça malzemem, büyük kazan, onun bir küçüğü, bir de bakır stili götürmüşler. Alamyonları da kenara bırakmışlar ve bunu da kapıdan çıkartıp kapıyı kilitlemişler. Yedek anahtarı evin alt katında vardı. Yedek anahtarı alıp e, kapıyı açıp kazanı çıkartmışlar. Tekrar kapıyı kilitlemişler. Çıkmışlar yani. Benimle birlikte mahallemizde bulunan yaklaşık on beş eve girmiş. Bütün girdiği evlerde de bakır kazanları, genelde bakır kazanları götürmüşler ve televizyon, e, komşumun duyduğum, duyduğum kadarıyla çamaşır makinesini, bir türlü böyle değerli şeyleri alıp götürmüşler. Yani jandarma ekiplerimiz de burada şu anda bütün soruşturmaları, incelemeleri yapıp tutanakları tutuyorlar. İnşallah en kısa zamanda bunları tespit edip zararlarımızın karşılanmasını isteriz yani.
Evet, komşular şimdi haber verdiler iki saat önce. Geldim, baktım ki hakikaten benim dış böyle bakalı şeyler var, o açılmış. İçeri girdim. Çok muntazam yaptırdığım demir pencerenin demiri sökülmüş. Büyük camı kırmışlar, içeri girmişler. Kapı demir kapı olduğu için çift taraflı kilitli, onu açamamışlar. İçeriye girdim, darmadağın etmişler her tarafı. Hiç daha bir şey te- tespit edemedim ne gitmiş ne yapmış. Bu durum katta e, kazanlarım vardı, büyük masera kazanları bakırdan. Üç tane büyük kazan, iki tane de bakır tencere, onlar gitmiş. Şimdilik onları fark ettim. E, camlar falan kırılmış, oralar darmadağın olmuş. E, yani epeyce bir zararım var. O suçluların bulunmasını istiyorum. Burada şöyle böyle ondan fazla evi aynı şekilde soymuşlar. Bitişik komşunun televizyonu, ben televizyonu Allah versin götürdüm şehire. Televizyonlarını götürmüşler, bütün eşyalarını götürmüşler. Benim Allah'a şükür işte giden o kazanlar var Bodrum'dan. İçeride de herhalde bir şey bulamamışlar. Bir şey de tespit edemedim ne gittiğini. Ancak hanımla gelip aramamız lazım ne gitti ne kaldı. Burada sürekli oturan var ileride, ona bir şey yapmamışlar. O evinde oturduğu için bir şey yapılmamış. Burada bir kişi komşumuz var. Onun e, peteklerine kadar sökmüş götürmüşler. Böyle vahşilik olur mu ya?
Gözebaşı Köyü Yeşilyurt Mezrası'nda ikamet etmekteyim. Yazlık bir evim var burada. Her hafta sonu e, ailemle birlikte e, gelip burada vakit geçiriyoruz. Bu hafta da yine aynı şekil geldiğimizde e, girişte bizim komşularımızın dış kapısının açık olduğunu gördük. Tabii bu beni tereddütlendirdi. Daha sonra gelip kendi evime baktım. Hırsızlar bizim evimize girmiş. Daha sonra annemgilin, oradan kardeşimin ve e, komşularımın evlerinin soyulduğunu soyulduğunu fark ettik. Ee, gerçekten ciddi bir zararımız var. Bu konuda e, yetkililerden e, yardım talep ediyoruz. Bir an evvel bu hırsızların e, bulunup e, insanların maddi zararının e, telafisi olması noktasında e, yetkililerden bu konuda destek rica ediyoruz.
Ne gelen ne giden.
Yazın niye böyle bir şey olmuyor?
İşte kışın.